Evet, yine bize en fazla sorulan iki yıllık bölümler arasında en çok sorulanların en düşük netlerine bakalım dedik. En düşük netlere bakıyoruz. İlk ve acil yardımda en düşük Gümüşhane'de gelmiş, otuz altı T Y T ile gidilmiş, seksen dört O B P'li biri gitmiş Gümüşhane Şiran'da. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik yine otuz altı T Y T ile gidilmiş, doksan O B P'li biri gitmiş Munzur Üniversitesi. Tıbbi laboratuvar teknikleri otuz yedi netle almış en düşük Erzincan Binali Yıldırım'a gidilmiş, seksen dört O B P'li biri gitmiş. Tıbbi görüntüleme tekniklerine kırk netle gidilmiş T Y T'de, doksan bir O B P'li biri gitmiş Hakkari Üniversitesi'ne. Anestezide en düşük Kafkas Üniversitesi olmuş, yetmiş yedi O B P'li biri gitmiş, elli bir T Y T netiyle gidilmiş anesteziye. Yaşlı bakım en son Yozgat Bozok almış, otuz bir netle altmış beş O B P'li biri gitmiş. Ağız ve diş sağlığı kırk dört netle almış en düşük, seksen iki O B P'li biri gitmiş Karabük Üniversitesi. Diş protez teknolojisi kırk iki netle almış en düşük, seksen O B P'li biri gitmiş Iğdır Üniversitesi'ne. Diyaliz otuz bir netle almış, yetmiş yedi O B P'li biri gitmiş Gümüşhane Üniversitesi. Ameliyathane hizmetleri otuz bir netle almış en düşük, seksen dokuz O B P'li biri gitmiş Karabük Üniversitesi'ne. Eczane hizmetleri en düşük Ardahan Üniversitesi olmuş, otuz üç netle almış, yetmiş yedi O B P'li biri gitmiş. Aşçılık Kafkas Üniversitesi yirmi iki netle almış, altmış beş O B P'li biri gitmiş. Mahkeme büro hizmetleri Ardahan Üniversitesi almış en düşük, yirmi bir netle altmış beş O B P'li biri gitmiş. Lojistik Şırnak Üniversitesi on dokuz netle almış, elli üç O B P'li biri gitmiş. Sosyal Güvenlik Kastamonu Azdavay almış, on iki netle altmış bir O B P'li biri gitmiş. Bilgisayar programcılığında en düşük Ağrı İbrahim Çeçen olmuş, yirmi netle gidilmiş, yetmiş üç O B P'li biri gitmiş. Çocuk gelişimi iki yıllıklarda en düşük Şırnak olmuş, on beş netle almış, yetmiş dört O B P'li biri gitmiş. Ve son olarak grafik tasarım iki yıllık on dokuz netle almış, altmış yedi O B P'li biri gitmiş Bayburt Üniversitesi. Evet, bunlar da iki yıllıklarda devletteki en düşük netlerdi arkadaşlar.